Oral. Yalnız bir şey söyleyeyim. Dün o kadar pot kırdım, bugün talibim mi geldi? Bu da enteresan bir iş ya.
Gel, gelmiş Esra Hanım.
Ha?
Gelmiş.
Gelmiş. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Buyurun.
Çok şıksınız, çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim. Dün kendinizi izlediniz mi yayında?
İzledim.
Ne gördünüz?
Ee, zaten çok tepki ve tebrik mesajları da geldi.
Tehdit ve tepki mesajları mı?
Tepki ve tebrik. Tebrik eden de oldu.
Şimdi
Tebrik eden de oldu yani.
tepkili e, tebrik mesajları. Şimdi hangi açıdan tepki aldınız?
Ee, Bahar Hanım'a öyle dediğim için. Annem, ablam da kızdı. Bir bayana niye öyle diyorsun diye. Tabii kendileri de kilolu olduğu için kızdılar.
Sanırım organik hali. O yüzden mi?
Özellikle halamın kızı Bahar'ı çok seviyormuş. Ben onu çok beğeniyordum diyor. Niye öyle yaptın diyor. Ben beğenmedim abla dedim. Ne yapayım yani?
Ne yapsın? Efendim? Mikrofonsuz konuşmayalım Arzu.
Ben de bir şey diyebilir miyim Esra Hanım?
Yani Bahar herhalde kilolu dediyse bana herhalde ne derdi çok merak ediyorum.
E zaten o bir şey söyleyeyim mi?
Demeyeyim yani.
Yani bence de.
Esra Hanım, ben de bir şey diyeyim. Ee, tepkiler için bir özür dilemen gerekiyor değil mi?
Ama Bahar Hanım da kabul etti.
Etmemen gerekiyor ama. Tebrikler için de devam etmemesi gerekiyor aynı şekilde.
Bahar. Evet.
Kesinlikle.
Hani öyle bir cazgırlık yapmadı yani.
Sen cazgırlık yapacağını mı bekliyordun?
Evet.
Yok e, Serhat, teşekkür ederim ama e, ben- yani insanlar birbirini beğenmek zorunda değil. Sadece m, öyle değişik bir kişilik. Hani daha kibarca ifade ederdik biz beğenmediğimizi. Ed- ediyoruz da. Çünkü herkes herkese beğenmek zorunda değil bu hayatta. Sadece biraz tarzı biraz.
Tarzı.
Hmm.
Daha şey derler hani e, beyinle dil arasında süzgeç yok. Yani direkt düşündüğü şeyi ortaya koyan biri.
Aynen.
Zaten ailesi de canını okumuş ama ona rağmen...
Bir de çok zayıf, zaten zayıf değilim, bunu kabul ediyorum ama e,
Bu arada anneniz Sabiha Hanım telefon attığında. Alo deyin.
Anne.
Buyur anne.
Ne yapıyorsun?
İyiyim yavrum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl görünüyorum? Hadi biraz beni öv.
Hadi annem benim.
Beni biraz öv.
Hadi öpüyorum seni. Hadi anam.
Aa, öv, öv. Tabii kadın yıllardır övmediği için beni öv ne demek bilmiyor.
Öpmek sanıyor. <laughs> Ee, Sabiha teyze dur.
Hadi öveyim, hadi.
Esra ben, nasılsınız?
İyiyim yavrum, sen nasılsın Esra'm?
Ham, ben de öpüyorum ellerinizden.
Öpüyorum seni.
Sevgiler gönderiyorum. Ya sizin bu oğlunuzun hali ne olacak?
Vallahi <laughs> oğlum işte öyle konuşur. <laughs>
Doğal hali bu.
Doğal hali o yavrum, yavrum öyle konuşuyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Dün öyle Bahar'a deyince kızdınız mı?
Ee, biraz tabii çok şişman değil çocuk.
Bak, bak anne Bahar'dan yana.
Çok teşekkür Sabiha Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Sağ, sağ ol yavrum, öpüyorum ben de seni.
Öpüyorum ellerinizden, sağ olun.
Şimdi Sabiha teyzeciğim, hani e, oğlunuz düşündüğünü söyleyen biri.
Buyur yavrum.
Fakat hani e, onu nasıl anlatırsınız?
Evet, evet.
Şimdi gelin adayları da korkmasın ondan.
Evet. Oğlum işte kendine göre konuşuyor. Ay, yalan konuşmaz, oyunu yok. Sabıra sabır.
Ne dedi?
Yani yalanı oyunu yok oğlumun. İçinden ne gelirse onu konuşuyor.
Yalancılığı. Peki annen Danimarka'da, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Danim.
Rahat ol, bize yazıyor. İstediğin kadar hasret giderebilirsin. <laughs> Sormak istediğin sorular sora varsa sorabilirsin.
Danimarka'da havalar nasıl anne?
İyiyle iyi yavrum, havaları iyi.
Ablam ne yapıyor?
Ablan gece gündüz çalışıyor.
Çalışsın çalışsın.
Çalışıyor, çok
Özledin mi?
Özledim.
çalışıyor.
Özledin mi anne beni?
Özledim annem, göresim geldi.
İşte beni gör diye çıktım. Yoksa çıkmazdım.
Tamam anam. Tamam anam benim.
Ay tamam anam benim.
Esra ablaya desene evlendirmeden gönderme diye.
Tamam. <laughs> Esra yavrum, sen onu evet kızım, evet kurban ben sana.
E, İnşallah Allah'ın izniyle. Öpüyorum ellerinizden.
Sağ ol anam.
Danimarka'da izleyen herkese sevgiler.
Ben seni öpüyorum, sen onu evet yavrum, kurban olurum ben sana.
Ay öperim sizi ellerinizden. Allah'a emanet. İşte Oral da böyle bir adam. Kızamıyorsun da. Annesi diyor ki hani ben doğurdum ama bu böyle. Değiştiremiyorum.